Biz üreticilerden desteklemelerden stopaj vergisi kesiliyordu. Bu stopaj vergisi bundan sonra kesilmeyecek, geri ödenecek 5 yıl geriye dönük. Bunun bir müjdesini vereyim çiftçilerimize. Çiftçilerimiz soruyor, müstahsilden mi kesilecek yoksa bu başka yerden mi kesilen vergiler geri ödenecek diye. Bu bizim mazot, gübre, örneğin geçen yıl olarak mazot, gübre, işte tohum, sertifikalı tohum, bunun gibi verilen desteklemelerden %4 nispetinde bir stopaj vergisi kesiliyordu. Bu şimdi bundan sonra kesilmeyecek. Bunu almak için de vergi dairesine kişiler müracaat etmeleri lazım. Tabii müracaatı kendi şahıs olarak yapmaları lazım. Ama bunların da kriterleri var. İşte bir ÇKS'ye kayıtlı olacak üretici. Ondan sonra bu vergi borcu olmayacak, o kesilecek. Bunun üzerinde bir de bunu bu konuda mahkemeye vermemiş olacak. Yani vergi dairesinde bu konuda dava açılmış ise bunu geri almak kaydıyla orada kesilen 5 yıl geriye dönük stopaj vergisi geri alınacak. Tabii bizim vatandaşlarımız bunu tam olarak anlayamadı ama buna bir açıklık getirmek lazımdı. Bunun için şimdi vatandaşlar bundan sonra kendi şahıs olarak vergi dairesine giderek, müracaat ederek bu 5 yıllık geriye dönük stopaj, desteklerden kesilen stopaj vergisini alacaklar.